Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube ekran kaydetme şeyi var ya, onu göstereceğim. Ben de ilk kez yapacağım. Polish diye bir tane uygulama indiriyorsunuz. Buradan fotoğraflara basıyorsunuz. Benim önceden bir beyaz ekranım vardı. Onunla yapacağım. O beyaz ekranla yapacağım. Hemen bir şuradan yapayım. Şuraya hemen metine basıyoruz. Yusuf Deniz ekran görüntüsü yazıyorsunuz. Yusuf Deniz yazmanıza gerek yok. Kendi YouTube kanalınızın adını yazabilirsiniz. Şimdi bunu siyah renk yapıyorum. Ama bunun şöyle şöyle olsun. Şuradan şunu böyle gelelim. Hepsini kapattık. Şöyle nasıl olsun? Şöyle yapsak, böyle yapsak. Yazı böyle olsun. Tamam, yazı böyle. Güzel oldu. Tamam. Şimdi <clears throat> şuradan çıkartmaya basıyoruz. Buraya bir böyle bir şey koyalım. İki tane. Buraya. Şimdi de şuradan bir ne yapalım? Neredeydi? Ekleye basalım. Şuradan en sona basıyorum. Ben yapmıştım zaten. Buradan şuna bas. Şunu şöyle çevirek. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar. Buradan ışık fix. Gerek yok ya. Bu sığdır neymiş? Ha, geç geç geç. Bunu geç. Yanlışlıkla kapattım. Bir. Tamam. Şimdi devam edelim. Tamam, oldu. Buradan kaydet diyorsunuz. Buradan da böyle yapıyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Tamam. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadardı. Bugünlük videoyu da yaptım. Görüşürüz. Bay bay.